One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Herkese merhaba millet. Ben Furkan Özer. Bugün sizlere yirmi otuz part şeklinde bir oyun serisi yapacağım. Bu çektiğim ilk video. İlk videomda da Crossy Road adında oyunu tanıtmak istiyorum. Oyunun, oyunun amacı araçlar ve tren size çarpmadan karşıdan karşıya geçmek. Oyun çok güzel. Bağımlılık yapıyor diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi karakterler var. Bu karakterleri e, para yardımıyla slot açıyorsunuz. yüz C mi artık neyse, cross parası diyelim. Onunla slot açıyorsunuz. Slottan da karakter çıkıyor. Yerlerde bazen para falan çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir araba çarptı bize. Size süreyle hediye veriyor. Bir e, süreyle üç tane hediye veriyor. Sonra bu süre görevlere dönüşüyor. Bundan önce üç yüz kere zıplama görevi vardı. Bitirdiğimizde bize hediye verdi. Şimdi bunu ne olduğunu bilmiyorum. Yani göreceğiz artık. Oyun çok güzel beyler. Windows Store'da yaklaşık otuz megabayt ve ücretsiz bir oyun.
Suya düşerseniz o game over oluyor, oyun bitiyor. O suyun üstündeki yeşil şeyler, yeşil şeylerin üzerinden gitmek zorundasınız veya böyle kütük yardımıyla kütüklerin üstünden zıplayarak böyle sele kapıldık. Şansa da doksan dokuz para oldu. Hemen bir para daha alıp hemen slot çeviriyoruz yüz cross parasına. Ejderha çıktı. Oo. Oyundaki karakterlere bir göz atalım. Ee, böyle karakterler var, değişiyor. Bunları daha açamadım. Ama şu en sondaki çok güzel bir şeye benziyor. Bunu açınca sanırım karakterlerin özellikleri de var. Bu da ejderha ateş ediyordu mesela.
Lama var. Ne bileyim. Bunun ne işi var burada? Bu ne peki? Bunu da ne oldu belli değil. Kutu mu bu? Kutuyla mı zıplayacağız? Çok garip şeyler var. Fil var. Robot falan var. Bu neymiş? Bunlar da daha çıkmamış herhalde. Neyse beyler, bu oyunu da tanıttım. Windows Store'a Crossy Road yazdığınız zaman bu oyun çıkar. Ee, ücretsiz fiyatı otuz megabayt civarı bir şey. Çok eğlenceli bir oyun. Zaman geçirmek için, ne bileyim böyle metroda falan, otobüste bir yere giderken açıp zaman geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Crossy Road. Benden bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler.